Evet, merhabalar ee, sevgili YouTube annem, nasılsınız? Öncelikle te, e, özür dilerim. Biraz nezleyim, o yüzden sesim öyle çıkıyor. Evet arkadaşlar, bugünkü açılımımın adı çok değişik, farklı bir adla geldim. Her şeye rağmen bana geri dönecek mi? Geri dönüşü olacak mı? Her şeye rağmen. Yani bu bütün ilişkiler için geçerli. Yani her ne olursa olsun bana tekrardan yine bir dönüşü olacak mı? Tabii ki abonelere ve beğeni yapanlara bu açılımlarım. Tabii ki zaman zaman açılım, açılım yapıyorum arkadaşlar. Bunlar genel kolektiftir. Uyanı alın, uymayanı evrene yollayın ki illa size uyan bir bölümü, bir kısmı olacaktır. Bireysel danışmanlıklar için sıfır beş yüz altı yüz on dört kırk dokuz otuz biri arar, ararsanız kişisel, ben tek başımayım arkadaşlar. O yüzden ben çıkacağım karşınıza. O yüzden dediğim gibi bana mesaj yoluyla, sadece mesajla randevu alabilirsiniz. Evet, bana her şeye rağmen geri dönüşüm yapacak mısın? Ey aklımdaki, fikrimdeki, zihnimdeki insan, gönlümdeki zalimin oğlu veya zalimin kızı. Beni kadınlar seyrettiği için genellikle zalimin oğlu diye hitap ediyorum. Ama tabii ki erkekler de seyrediyorsa zalimin kızı veya kadını olarak algılayabilir. Evet, bakalım. Bir bismillah diyerek her şeye rağmen bana dönecek misin? Oo, çok güzel. Oo, çok güzel. Arkadaşlar bu insan ya arkadaşlar <laughs> ben açmayayım ötekileri ya. Gerçekten bakın, kader çarkı, mahkeme, e, kılıç altılısı, kupa şövalyesi, kupa kralı. Ben açmayayım ötekileri ya. Valla bu geri dönecek arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Bakın zaten yani yol kartı, deniz aşırı yol. Ya siz oradasınız ya sevdiğiniz insan orada. Ve yani şaka bir yana kader çarkı zaten diyor ki, kader çarkıyla mahkeme kartı der ki ben hazırım ve bu kaderde yaşanılacakmış diyor ve mahkeme kartıyla evet <coughs> pardon, çok özür dilerim, dedim ya gripim nesneyim diye. Mahkeme kartıyla hazırlanıyor, adıma eyleme geçecek ve kupa kralı, kupa şövalyesi gerçekten ben seni seviyorum, hala unutmadım. Yani bizim sorumuz neydi? Her şeye rağmen bize adım atacak mı, geri dönecek mi? Ama bu ilk sıra evet diyor. Bakalım ikinci sıra ne diyor? Bakalım bakalım. Bakalım bakalım. Oo arkadaşlar geri dönüyor. Eyvah, geri dönüyor arkadaşlar. Süper bir açılım. Geri dönüyor arkadaşlar. Bakın.
Kader çarkı. Yani kaderde siz varsınız arkadaşlar. Mahkeme kartıyla gerçek bir mahkeme, belki evlisiniz, belki evlendiğiniz, boşandığınız ve hala hazırda bir beraberlik ilişki de var. Yani sadece evlilik olarak algılamayın. Ve yol kartı. Ya siz ya o yo, deniz aşırı bir yoldasınız arkadaşlar. Gelmeye yelteniyor. Kupa şövalyesi, ben seni hala seviyorum, unutmadım, kalbimdeyim, gönlümdeyim. Kupa kralı der ki evet adım eylemi olacak, ben seni çok seviyorum. Ee, birçoğunuzun e, burcunda e, su grubu burcu olabilir. Tabii ki hepsinin olacak diye bir kaydı yok. Sadece çıktığı için kupa şövalyesi ve kupa kralı, bir de e, mahkeme kartı ve kader çarkı çıktığı için su grubu olma ihtimali ve kupa kraliçesi ve kupa üçlüsü, birçoğunuzun aklınızdaki insan ya su grubu ya herhangi bir astrolojide bir yerde su grubu enerjisi var ya da gerçekten su grubu olabilir. Ay, doğum ayı veya güneş ayı gibi gibi. Arkadaşlar bu insan birçoğunuzun bakın değnek sekizisi çıktığı için yüzde seksen, bakın oran da veriyorum, yüzde seksen bir oranla bu insan size e, üç, e, kupa üçlüsünü üçlü bir zamanda bir kutlamayla gelecek. Yani doğum günü olur veya eski günlerin hatırına yıl dönümü olur. Hani biz o günü tanışmıştık gibi gibi. Yani bu bütün ilişkiler tersinde arkadaşlar. Yani illa ayrılmış olabilirsiniz ama geri döndüğünde ya biz işte e, iki bin yirmi ikide Şubat ayında tanışmıştık. Kutlama olabilir. Yani belki diyorum ya romantik arkadaşlar, birçoğunuzun aklınızdaki insan romantik, romantizm var. Burada buram buram romantizm akıyor ve değnek altınısıyla bir eylem, bir adım olacak. Altını bir zaman veya altı hafta arkadaşlar. Bakın en geç altı hafta ve dediğim gibi yüzde sekseni arkadaşlar bu insan her şeye rağmen size geri dönüşü yapılacak veya geri dönüşü adımı eylemi olacak. Çünkü ben diyor ki seni seviyorum, ben seni unutmadım, ben seni kalbimde yüreğimde taşıyorum diyor. Ay ne kadar çok güzel yani senkronize olmuş kartlarım var arkadaşlar. İnanın yani e, burada para beşlisi var. Sizi kaybetmek istemiyor bakın. Sizin peşinizden çok koşmuş. Evet siz ayrılmışsınız ya da siz ikinizin kararıyla ayrılmışsınız ama sizi hala yani peşinizde dolanmış arkadaşlar. Yani kaybettiği için çok çok e, üzülmüş, karalar bağlamış diyebilirim bu insan. Evet.
Sorumuzun cevabı neydi? Yani sorumuz neydi? Her şeye rağmen geri dönecek mi? Evet diyorum. Evet, evet, evet. Aldım, kabul ettim diyelim ve öyle de oldu diyelim. Bir dahaki açılıma görüşmek üzere. İyi akşamlar. Çünkü akşam e, arkadaşlar <laughs> şu an ben akşam e, yayını yaptığım için iyi akşamlar diyorum. Hepinizi öpüyorum. Sevgiyle kalın.